Tarih boyunca büyük alimler geleceğe dair öngörüleriyle dikkat çekmiştir. Bunlardan biri de Muhyiddin Arabi'dir. Henüz Osmanlı Devleti bile kurulmamışken o Osmanlı'nın yükselişini ve sonrasındaki süreci haber vermiştir. Ahmet Cevdet Paşa'nın aktardığına göre Arabi'nin ilm-i cifir yöntemiyle yaptığı bu keramet günümüzde hala merak uyandırmaktadır. Peki onun verdiği müjde gerçekten gerçekleşiyor mu? Artık Türkiye'nin bölünmesi gibi bir ihtimal tamamen tarihe karıştı. Bu konuda plan yapan, güç devşiren hiçbir ülke veya yapı kalmadı. Yıllarca Kürt kartı üzerinden yürütülen politikalar da iflas etti. Bize zarar verenler şimdi bizden destek bekliyor. Türkiye'yi parçalama, küçültme ve kontrol altında tutma hesapları çöktü. Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana süregelen endişelerin yerini güçlü ve yükselen bir Türkiye gerçeği aldı. Türkiye'yi terör örgütleri ve iç kargaşa ile zayıflatmaya çalışanlar artık eski güçlerinde değil. Avrupa'nın, ABD'nin ve bazı diğer ülkelerin yıllardır PKK, FETÖ gibi yapılar üzerinden yürüttüğü oyunlar boşa çıktı. Bir asır önce Osmanlı'yı yıkıp Türkiye'yi kontrol altına almaya çalışan güçler, 21. yüzyılda aynı planı devreye sokmak istediler. Ancak 15 Temmuz bu girişimlerin son noktası oldu. O hain saldırı Türkiye'nin yeni bir yükseliş dönemine girmesinin miladı haline geldi. Onlar Türkiye'yi küçültmeyi hedeflerken biz sınırlarımızı güvenlik çemberine aldık ve bölgesel gücümüzü arttırdık. İçeride bize karşı kullanılan araçlar birer birer tasfiye edilirken dışarıda emperyalist hesaplar da tersine döndü. Bugün Doğu Afrika'dan Güneydoğu Asya'ya, Orta Doğu'dan Orta Asya'ya kadar Türkiye'nin etkisi hissediliyor. Artık Türkiye'nin bölünmesi gibi senaryolar değil, coğrafyanın bütünleşmesi üzerine konuşacağız. Türkiye bu bölgede güven ve istikrarı sağlayan temel güç haline geldi. Soğuk Savaş sonrası dünya defalarca değişime sahne oldu. Ancak şu an yaşanan dönüşüm son 500 yılın en büyük kırılmalarından biri. Batı'nın sömürgeci düzeni çöküyor. ABD ve Avrupa arasındaki ayrışma basit bir anlaşmazlık değil, derin bir güç kaybının işareti. Küresel sistemin eskimesinden değil, büyük milletler üzerinden yeni bir dünya düzeninin inşa edilmesinden bahsediyoruz. Bu düzenin merkezinde ise Türkiye yer alıyor. Osmanlı sonrası Türkiye'nin yeniden büyük bir güç olarak sahneye çıkması dünyadaki büyük kırılmalarla aynı zamana denk geldi. Artık bir süper Türkiye'den, küresel bir güçten bahsediyoruz. Türkiye'nin sahip olduğu tarihsel miras, Orta Asya'dan Orta Doğu'ya, Doğu Avrupa'dan Afrika'ya kadar büyük bir dönüşümü tetikliyor.
Bugün bölgeyi dizayn etmeye çalışan Batı artık bu süreçte belirleyici bir aktör olma özelliğini kaybediyor. ABD kendi iç meselelerine odaklandı ve dünya çapında rejim değiştirme gücünü kaybetti. Avrupa ise kendi varlığını sürdürmenin derdine düştü. Türkiye'nin önünü kesmeye çalışanlar güç kaybederken biz ise bölgesel ve küresel ölçekte yeni ittifaklar kurarak gücümüzü katlıyoruz. Bugün Türkiye çevresindeki bölgeleri bir güvenlik ve refah kuşağına dönüştürme konusunda büyük adımlar atıyor. Savunma sanayindeki atılımlar sadece silah üretimi değil, tüm coğrafyayı kapsayan bir güvenlik kalkanı oluşturma hamlesidir. Türkiye, Osmanlı'nın bile ulaşamadığı genişlikte bir etki alanı oluşturuyor. Gücümüzü arttırmamız Batı'nın zayıflamasıyla birlikte hız kazandı. Bu yükseliş 21. yüzyıl boyunca sürecek. Terörün tamamen bitirilmesi, içerideki vesayet odaklarının tasfiyesi ve Türkiye'yi yavaşlatacak unsurların bertaraf edilmesi için her türlü adım atılacak. Çünkü bu büyük jeopolitik hesap hiçbir engelin durduramayacağı kadar büyük bir dönüşümün parçası. Bugün dünyada jeopolitik aklı en iyi kullanan ülke Türkiye'dir. Artık haritaların parçalanmasını değil, birleşmesini konuşuyoruz. Kendi ulusüstü kurumlarımızı oluşturacağız. Bizi harita üzerinden dizayn etmeye çalışanların planları çöktü. Şimdi bizim oluşturduğumuz harita düzeni belirleyici olacak. Türkiye bölgesinde terörü tamamen ortadan kaldırmak için büyük bir tasfiye sürecinde. Terörsüz Türkiye sloganı artık bir hedef değil, bir gerçeklik olma yolunda ilerliyor. Batı'nın elinde Türkiye'ye karşı oynayacak hiçbir koz kalmadı. Yıllardır kullanılan Kürt kartı artık sahneden çekiliyor. Bu kart ABD'nin, İsrail'in, Fransa'nın ve İngiltere'nin elinden alınacak. Böylece coğrafyada yepyeni bir dönem başlayacak. Bir Selçuklu ruhu, bir Osmanlı aklı yeniden canlanıyor. İsrail'in bile en büyük stratejik kozlarından biri elinden kayıp gidiyor. Artık coğrafya birleşiyor ve bu birleşmenin önünde hiçbir güç kalmayacak. Bugün dünyanın nasıl değiştiğine iyi bakmalıyız. Trump Amerika'sının kaosu sürüklediği dünya düzenine, Avrupa'nın yalnızlaşmasına, İsrail'in saldırgan politikalarının nasıl bir tehdit haline geldiğine, bölgesel süper güçlerin dünya sahnesinde nasıl belirleyici hale geldiğine dikkat etmeliyiz. Türkiye artık 2. Dünya Savaşı sonrası kurulan düzenin çöküşünü avantaja çevirerek yeni bir sistem inşa ediyor. Artık ulusüstü küresel yapılar değil, bölgesel ortaklıklar belirleyici olacak. Türkiye artık başkalarının kurduğu düzene tabi bir ülke değil, kendi düzenini inşa eden bir güçtür. Yıllardır Türkiye içeriden zayıflatmaya çalışanlar şimdi Türkiye bizi korusun noktasına geldi. İşte bu dünya tarihindeki en büyük güç değişimlerinden birisi. Her zaman söylediğimiz gibi 21. yüzyılın sürprizi Türkiye'dir. Bu büyük dönüşüme hazır olmalıyız. İçeride hala gürültü koparanlar olsa da tarih onların istediği gibi akmayacak. Gerçekler çok daha farklı bir yönde ilerliyor ve biz bu dönüşümün tam merkezindeyiz.
Evet, önce Münih Güvenlik Zirvesi'nde ABD Başkan Yardımcısının verdiği mesajlar, ardından Beyaz Saray'da Trump-Zelenski görüşmesinde yaşananlar. Avrupa, ABD güvenlik şemsiyesine daha fazla sığınamayacağını görüyor. Bu yüzden yeni bir arayışa girdiklerini biliyorsunuz. Önce Paris'te, daha sonra Londra'da liderler zirvesi yapıldı. Ankara, Paris'teki zirveye davet edilmemişti. Ancak Londra toplantısına davet edildi. Dün Brüksel'de yapılan Ukrayna konulu Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin ardından bugün dört başkente video konferans yöntemiyle görüşüleceği medyaya yansıdı. Bu dört ülkenin içinde Türkiye de var. ABD'nin üst düzey isimleri duyduğuma göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yapılan görüşmeler ve alınan kararlarla ilgili bilgi verecek. Peki bu toplantılarda ne konuşuluyor? Londra zirvesinin perde arkası genel çerçeve ışık tutacak. Edindiğim bilgileri aktarayım. İngiltere'den zirveye katılması için Türkiye'ye özel davet geldi. Toplantı liderler zirvesiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımını istediler. Ancak Erdoğan'ın programı uymadı. O halde Dışişleri Bakanı düzeyinde katılım gösterin dediler. Zirveye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı temsilen Dışişleri Bakanı Hakan Fidan katıldı. Diğer ülkeler ise lider düzeyinde katılım zorunlu tutuldu. Erdoğan neden katılmadı? Ankara'nın zirveye bakan düzeyinde katılması Türkiye'nin denge politikası olarak yorumlandı. Türkiye'nin Ukrayna konusunda nev-i şahsına münhasır, müstakil bir politika izlediği malum. Savaşın ilk günlerinden bu yana ABD ve Avrupa Birliği'nin yaptırım baskısına rağmen pozisyonunu sabit tuttu. Ukrayna ve Rusya ile ilişkilerini sürdürdü. Trump ABD başkanı olduktan sonra her şeyin ters yüz olduğu bir süreç yaşıyoruz. Ancak Ankara pozisyonu muhafaza ediyor. Tüm taraflarla diyaloğunu sürdürerek barışı destekleyen tutumunu sürdürüyor. Bunu da gizli saklı yapmıyor. Toplantıdan sonra Bakan Fidan'ın açıklamasına iki unsur yansıdı. Birincisi acil ateşkes. Bu vurgu Trump'ın yaklaşımıyla örtüşür. Savaşı devam ettirmek isteyen Avrupa ile ayrışır. İkincisi Ukrayna'nın toprak bütünlüğü. Burada da Türkiye'nin yaklaşımı Trump'tan ayrışır. Avrupa ile yakınlaşır. Türkiye bu pozisyonunu her platformda savunuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan sözünü sakınan bir lider değil. O toplantıya katılmak isteseydi katılırdı. Ankara'nın tutumunu orada net bir şekilde ortaya koyardı. Acaba o karaya girersek zor durumda kalır mıyız diye de düşünmezdi. Daha 2 hafta önce Ukrayna lideri Zelenski'yi Ankara'da ağırladı. Bunu Zelenski Trump tarafından topun ağzına konduğunda yaptı. Bu yüzden denge politikası nedeniyle bakan düzeyinde katılım sağlandı yorumunu doğru bulmuyorum. Başka bir sebebi vardır. İleride öğreniriz. Liderler toplantılarında Ukrayna'ya güvenlik garantisi konusu ana gündem maddelerinden biri. Gündeme gelebilecek iki tür güvenlik garantisi var.
Bir, ateşkesin sağlanması ve bunun gözlemi ile ilgili asker konuşlandırılması kısa vadeli. 2. Barış sağlandıktan sonra olası Rus saldırısına karşı barışın korunması için verilecek güvenlik garantisi. Orta ve uzun vadeli. Liderler zirvesinde daha çok kısa vadeli ateşkesin gözlemlenmesini içerecek güvenlik garantileri tartışılıyor. Katılımcıların kafası karışık. Bir yanda Ukrayna'yı desteklemeye ve asker vermeye hazırız diyen ülkeler var. Bazıları ise bu konuda tereddüt yaşıyor. Ama asker göndermeye hazır olduğunu söyleyen ülkelerde ABD desteği olmazsa olmaz diyor. Londra toplantısında bir karar alındı. İngiltere, Fransa ve Ukrayna'nın bir barış planı üzerinde çalışması konusunda uzlaşıldı. Sonra bu plan Londra toplantısına katılan ülkelere sunulacak. Bugün de muhtemelen planın detayları Türkiye, İngiltere, İzlanda ve Norveç liderlerine aktarılacak. Bu planı makul bulanların ateşkesin gözlemlenmesi için bir gönüllüler koalisyonu oluşturması istenecek. ABD'nin desteğine ihtiyaç duyulduğu için plan Trump'a da anlatılacak. Bu toplantılar en azından bu aşamada müzakerelerin yapıldığı toplantılar değil. Her ülke kendi pozisyonunu ortaya koyuyor. Dışişleri Bakanı Fidan da o toplantıda Ankara'nın pozisyonunu anlattı. Şunları söyledi. Ukrayna'ya desteğimizi sürdüreceğiz. Barışın müzakereler yoluyla tesis edilmesini savunuyoruz. Barış görüşmeleri için ev sahipliğine hazırız. Gördüğünüz gibi Türkiye olmadan Avrupa'nın güvenlik mimarisi tamamlanamaz. Avrupa'nın güvenliğinde Türkiye masada olmalı. Peki Türkiye ateşkes ve barışın gözlemi ve korunması için Ukrayna'ya asker gönderecek mi? Asker gönderme meselesi henüz konuşulmuyor. Fransızlar ateşkesin karada değil, çünkü bu kadar geniş bir alanda bunu gözlemleyebilecek bir askeri kapasite Avrupa'da yok. Havada ve denizde olmasını savunuyor. Ama bir şekilde konu ileride karada ateşkes meselesine gelecek. Türkiye'nin Kosova'dan Afganistan'a barış gücü tecrübesi engin. Herkes üzerinde mutabık kalır. ABD ve Rusya Ukrayna'ya yabancı asker konuşlanması konusunda anlaşır. Kiev, Moskova ateşkes anlaşması imzalarsa Türkiye barışa katkı vermekten çekinmez. Ama kanaatimce cephe hattına girmez. Geri hizmet bölgesinde güvenliği sağlar. Bu kapsamda Ankara'da tüm senaryoların çalışıldığını tahmin ediyorum. Türkiye henüz Avrupa'nın güvenlik mimarisinin tam anlamıyla bir parçası olmasa da bu yönde önemli adımlar atıyor. Örneğin Avrupa Birliği Ukrayna için silah ve mühimmat alımı yaparken Türk savunma sanayi şirketlerini kapsam dışında tutuyor. Ancak bu durum değişmeye başlıyor. Dün önemli bir gelişme yaşandı. Baykar dünyanın en büyük savunma şirketlerinden biri olan Leonardo ile anlaşma imzaladı.
Bu ortaklık kapsamında iki dev şirket İtalya'da birlikte SİHA üretimi yapacak. Yunan medyası bu anlaşmayı şu sözlerle değerlendirdi. Bu sadece ticari bir anlaşma değil, Avrupa'nın en büyük savunma şirketlerinden biri olan Leonardo, Avrupa Birliği'nin gelecekteki milyar dolarlık silah paketlerinde kilit bir oyuncu olacak. Böylece Avrupa fonları doğrudan Türkiye'nin en büyük savunma sanayi şirketlerinden birini finanse edecek ve Türk savunma sanayisinin Avrupa pazarına girişindeki engelleri kaldıracak. Muhyiddin Arabi'nin Osmanlı Devleti ile ilgili verdiği müjde, tarihin derinliklerinden günümüze uzanan bir gizem olarak karşımızda duruyor. Onun ilm-i cifir ile yaptığı öngörüler yaşanan olaylarla örtüşüyor mu? Yoksa sadece bir tesadüften mi ibaret? Bugün yaşadığımız gelişmeleri bu perspektiften değerlendirdiğimizde belki de Arabi'nin sözleri hiç olmadığı kadar anlam kazanıyor. Geçmişten gelen bu büyük müjde gerçekten de gerçekleşiyor olabilir mi? Kararı sizlere bırakıyorum. Evet dostlar, bu tarz videoların devamı için videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.